Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını'nın dün akşam yayınlanan yirmi beşinci bölüm reytinglerini açıklıyoruz. Maalesef bu haftada dizimizin reytinglerinde düşüş yaşandı. Totalde ilk sıranın sahibi olsa da diğer iki grupta dizimiz geriledi maalesef. Yerini Kızılcık Şerbeti'ne bıraktı. Bakalım ilerleyen haftalarda dizimizin reytingi yükselecek mi? Tabii herkesin beklentisi bu yönde. Eğer sizler de Yalı Çapkını ile ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.